Teknoozel'den herkese merhaba. Bugün Tefal Köpüklüm Türk kahve makinesini inceleyeceğiz. Makinamızın cezvesi çift taraflı cezve ağzına sahip. Arka tarafında elektrik bağlantısının olduğu kısım için bir silikon aparat var. Bu silikon aparat sayesinde yıkarken elektrik aksama su gitmesini engelliyorsunuz. Ölçü kabı çift taraflı. Bir tarafı 8 gram, diğer tarafı da 7 gram kahve alıyor. Tefal köpüklüm iki farklı pişirme modu var. Biri közde pişirme, daha yavaş pişiriyor. Daha yavaş olduğu için kahve biraz daha köpüklü oluyor. Normal modda daha hızlı kahve pişirebiliyorsunuz. İç tarafına bakacak olursak cezvenin bağlantı noktası, arka tarafta taşmayı önleyici bir sensör sistemi var. Hem arka taraf hem üst tarafta sensör sistemine sahip. Şimdi kahveyi eğer soğuk suyla yaparsanız daha fazla köpük elde edildiği söyleniyor. Biz de genellikle onu tercih ediyoruz. Şimdi birlikte bir kahve yapıp makineyi test edelim. Biz genelde közde pişirme modunu seçiyoruz. Biraz daha fazla köpük oluşuyor. Daha güzel oluyor kahve. Şu an 2 fincan kahve yapacağız. 2 tane de küp şeker attık. Makinamızın alt tarafında kablo, fazla olan kabloyu sarmak için bir kısım mevcut. Buraya fazlalık olan kabloyu sarabilirsiniz. Kısaltabilirsiniz kabloyu. Soğuk suya döktüğümüz kahveyi önce karıştırıyoruz. İyice karıştırıp içine attığımız şekerin de erimesi lazım. Daha sonra pişirme aşamasına geçeceğiz.
Üstteki mod közde pişirme modu. Diğer modda normal mod. Biz közde pişirme moduna basıyoruz. Evet, şu an pişirmeye başladı. Kahve makinesinin tuşları dokunmatik. Bastığınızda sesli ve görsel olarak uyarı da veriyor. Tefal köpüklüm ile 4 fincan kahveyi pişirebilirsiniz bir seferde. Şu an pişirme devam ediyor. Kahvemiz pişmek üzere. Piştiği zaman sesli olarak uyarı verecek. Daha sonra fincanlara kahvemizi boşaltıp afiyetle içeceğiz. Şu an tamamlanmak üzere. Sistemdeki sensörler sayesinde kahvenin taşmasını makine önlüyor. Şimdi uyarı verecek. Evet. Şu an yukarıda yanıp sönen bir ışık ve sesli uyarıyla kahvenin piştiğini gösterdi. Evet, güzel köpüklü bir kahve oldu. Tefal köpüklüm bu şekilde. Biz memnunuz. Herkese de tavsiye ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.